Selamun aleyküm. Alfa kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Kendimi daha önceki videoda tanıtmamıştım. İsmim Soner Biçer. Yaklaşık bu meslekte 19 yıl oldu bu sene. 20. yıla doğru gidiyoruz Allah'ın izniyle. Şimdi arkadaşlar ilk videoda araç için tanıtım videosu çekmiştim. Yorumlara hemen dönemedim, cevap veremedim ama şimdi şöyle bir yorum gelmiş. Türkiye'de araç tek demişsin. Araç tek anlamında bir şey söylemedim arkadaşlar. Dedim ki ben YouTube'da 520'lerin videolarını gördüm. 520'lerin tanıtım videoları var ama 540'ları da Avrupa'da çeken bir arkadaş vardı 540'ı. Onu görmüştüm ama Türkiye'de herhangi bir YouTuber arkadaşın ya da 540 kullanan arkadaşın tanıtım videosu çekip YouTube'da paylaştığını görmedim. Bununla ilgili bir şey söylemeye çalışmıştım. Yanlış anlaşılmış olabilir. Bizim hani araç Türkiye'de tek diye bir iddiamız olamaz. Öyle bir şey yok. Araç çünkü birçok firmada, birçok şirkette, birçok şahıs olarak bu işi yapan abilerimizde de var. Araç yeniydi. Aracın tanıtım videosunu yaptığımızda aracın ikinci günüydü daha. Bir arkadaşımız da ya da abimiz şöyle bir yorum yapmış. Hani aracın tanıtımını boş ver, yakıtını söyle, performansını söyle gibi. Arkadaşlar bizim meslekte bir gün ya da iki gün kullanmayla yakıt hesabı yapılmaz. Yakıt hesabı aracı bir ay kullandıktan sonra aylık yapmış olduğun kilometreye ve yakıt sarfiyatına göre aylık hesap yapılır. Yani 10 günlük de hesap yapabilirsiniz, bir günlük de hesap yapabilirsiniz ama bu hesaplar size aracın asıl yakıtını vermez. Niye vermez? Bugün 25 ton yükle gideriz, yolculuk yaparız. Yarın 10 ton yükle yolculuk yaparız. Yani bunlar yük, hava şartları, gittiğiniz yol, bazı yol eğimlidir, düzdür, bazı yol sürekli olarak ağırdır, rampa, çok uzun süre rampa çıkarsınız. Buna göre yakıt değişir. O yüzden aylık karma olarak gittiğimiz tüm yolların ve tüm yakıtın ortalamasını çıkarırız. Aylık olarak yakıt hesabına bakarız. Şöyle, şu ana kadar 15 gün ortalama bu aracı kullandım. 15 ila 20 gün arası diyelim. Şu ana kadarki yakıtı sadece basar tonajda, yani 25 ton 26 ton arası yüklerle Türkiye geneli, bunun içinde Doğu var, Akdeniz var, Batı var. Türkiye geneli böyle büyük bir tur, 15 günlük bir tur tamamladıktan sonra aracın ortalama pompadan yakıtı 100 kilometrede 29 litre civarı arkadaşlar. 29'da 30 litrenin arasında oynuyor 100 kilometrede. Bu da zaten bu rakam aydınlatıcı olmuştur merak eden abilerimiz için. Şimdi performansa gelince, performansta aracın 4 çeşit kullanım modu var. Ekonomi artı var. Ekonomi plus, yani ekonomi artı da çok ekonomik. Ama şöyle bir şey var. Yokuşlarda arabayı çok öldürüyor. Ne kadar bassanız da gaz yemiyor. Yani araç tamamen tasarruf modunda gitmiş oluyor. Ekonomi artı modunda. Bir de sadece düz ekonomi modu var. Ben düz ekonomi modunda kullanıyorum. Bu moddayken de çekişi yani bu sınıf araçlar için normal. Yani çok iyi diyemem, kötü de diyemem ama ekonomi modundan çıkarıp normal power modunda, yani performans modunda aracı kullandığınız zaman çekici çok çok iyi. Yani sonuçta araç çünkü bizim önceden kullandığımız 400, 410, 460 gibi değil. Tabii ki 540'ın bir tork farkı, bir beygir gücü farkı var. Performans olarak da böyle arkadaşlar. Sizin hangi modda kullandığınıza göre değişebiliyor performans. Bunun dışında ilk videomuz tanıtım videosuydu. Bundan sonraki videomuz işte yolculuk, muhabbet, sohbet, manzaralar. Bir tırcı günlük hayatında neler yaşar? Çünkü biz şöyle arkadaşlar, biz yola çıktığımız zaman yaklaşık 15 ila 20 gün, bazen öyle zaman oluyor ki bir ay kadar arabada kalıyoruz. Yani tamamen dışarıda kalıyoruz. Yaptığımız işte şu söyleyeyim, biz Avrupa çalışmıyoruz, yurt dışı çalışmıyoruz. Türkiye içi ama 81 il bir meşrubat firmasının sabit işini yapıyoruz. Başka yükümüz yok. Yani piyasa yüküne falan bakmıyoruz. İşimiz sabit ama Türkiye'de 81 ili geziyoruz arkadaşlar. İkametim Tekirdağ, Çorlu'da. Şu an Çorlu'dayım. Allah nasip ederse yüklemeye gidiyorum fabrikaya. Biraz sonra fabrikada olacağım. Bugünkü yükümüz Zonguldak Çaycuma olacak. Benim de son 2 yıldır gidemediğim asıl memleketim Zonguldak Çaycuma. İkametim Çorlu'da olduğu için işlerin yoğunluğundan dolayı da gidemedim uzun zamandır. Bugün Allah nasip ederse yükleyip direkt yola çıkacağız. Bu gece saatlerinde Zonguldak'a varmış oluruz. Allah nasip ederse. Ya da sabaha karşı varmış oluruz. Sonrasında yarın Zonguldak'a iki noktaya yükümüzü boşaltacağız. Ondan sonra boş Karabük'e geçeceğiz. Karabük'ten de tekrar yükümüzü alıp büyük ihtimalle Çorlu'ya döneceğiz.
Ya da bir iki ihtimal daha var. Yükümüzü aldıktan sonra o yükü Ankara'ya da götürebiliriz. Çorlu'ya da getirebiliriz. Bursa'ya da götürebiliriz. Hangi fabrikanın ihtiyacı varsa oraya göre yönleneceğiz. Tabii bu da bize yarın belli olacak. Gidişimizde, yolculuğumuzda inşallah böyle hazır memleketimize bahar da gelmiş. Böyle baharda çiçekler, böcekler, orman, yeşil, güzel manzaralar eşliğinde yolculuk yapacağız. Bunları da inşallah elimize geldiğince sizlere yansıtmaya çalışacağız arkadaşlar. Şimdilik ara verelim. Yükleyip yola çıktıktan sonra videomuza kaldığımız yerden devam edeceğiz. Şimdiden hepinize iyi seyirler diyelim arkadaşlar. Hoşça kalın.